Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Merkez İlçe Başkanı Yücel Balkanlı, eğitim konusunda uygulanan politikalar ve sonuçları hakkında yazılı basın açıklaması yaptı. Edirne'nin yıllar önce eğitimde Türkiye'nin en başarılı illerinden biri olduğunu hatırlatan Balkanlı, son dönemde ise dramatik bir düşüş yaşandığını ifade etti. Balkanlı, Edirne bir zamanlar eğitimde Türkiye'nin ilk üç sıralamasındayken şimdi ne yazık ki ellinci sıraya kadar geriledi. Bu durum sadece Edirne'ye özgü değil, ancak Edirne'deki düşüş çok daha fazla hissediliyor. Eğitimde Türkiye'nin her bölgesinde nitelik ve nicelik olarak ciddi bir gerileme söz konusu. Eğitim sistemi öğrencilerimize yeterli bilgi ve beceriyi kazandıramıyor. Nitelikli öğretmen sayısı yetersiz, okulların fiziki koşulları sorunlu ve müfredat öğrencilerin ihtiyaçlarına cevap veremiyor. Tüm bu sorunlar gençlerimizin geleceğini olumsuz etkiliyor. Eğitim bir ülkenin kalkınmasında en temel unsurdur. Ancak Türkiye bu alanda hızla geri gidiyor. Eğitimde bu kadar geride kalmak sadece bugünümüzü değil, geleceğimizi de tehdit ediyor. Edirne'nin gençleri en iyi eğitim olanaklarına sahip olmayı hak ediyor. Ancak eğitim sistemimizdeki bu çöküş gençlerimizin geleceğini karartıyor. Bu sorunu acil olarak ele almazsak ilerleyen yıllarda çok daha büyük bir krizle karşı karşıya kalacağız. Cumhuriyet Halk Partisi olarak eğitimde nitelikli ve eşit bir sistemi yeniden kurmak için çalışıyoruz. Eğitimde fırsat eşitliğini sağlamak, okulların fiziki ve eğitimsel şartlarını iyileştirmek ve öğretmenlerimizin özlük haklarını güçlendirmek için kapsamlı bir reform programına sahibiz. Türkiye'nin geleceği gençlerimizin iyi bir eğitim almasına bağlıdır. Bu sorunu çözmek için kararlıyız ifadelerini kullandı.